Düve arabası, düve, düve.
Abi Engin bak, Engin bak. Lan Sefa bir telefon da bize alın lan. Ne oldu sanki? Konuşamayın. Şu altı satın da üstesini veririk sana.
Allah peki.
He?
Ne istiyorsun? Nasıl bir şey istiyorsun?
Ya güzel olsun, konuşacak olsun yeter ya. Sesimizi bozulmasın. Dur diye söyle geç. Altı satabilir miyim?
Satarız. Ayarlarız yani.
Ha üstüne ne kadar verik?
Arızası falan var mı?
He?
Arızası falan var mı?
Yok bir orijinal cam var da üstünde o kırık. Öyle ses az gidiyor. Başka hiçbir arızası yok.
<laughs> Ekran kırıkmış tabii.
He? Cam belki üstünün yani kendinin camı kırık.
Neyse bir şey.
Bilemeyim, üstünde koruma camı var ya.
Hmm.
Ay ay, öldürdüm ben onu.
Durmuş tenekeden. Tenekeden masa yapıyor. Tenekeden.
Gel lan. Yavrum. Lan nereye gidiyorsun? Ha? Gel lan.
He.
Şu ara bir kilo vur bakalım.
He.
Onu çöz bakalım ortak.
Geldi.
Tamam oradan ürküt de gelsin geri.
Hay. İyi de gelir ya amına koyayım. Takılı mı bu ötekine başka?
Aa ya.
Değnek ver bana.
Nereye? Gel gel gel. Nereye? Ha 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 gel gel gel. Geri, geri var bak. Yavru geri var bak.